Duymanın evrime biçtiği rol. Bir şeyler söylüyor, söylüyor. Bir sürü sıkıntıları soruyor. Sonra diyor ki ancak bir yüzyıldan çok daha fazla bir süredir evrimin tarihsel gerçekliği, yani tüm organizmaların ortak atadan değişim geçirerek türemiş olduğu bilim insanları tarafından artık sorgulanmamaktadır. Bilim insanı ve sorgulamayacak. Bilimin işi ne? Bilim ne yapar? Sorgular. Bilim insanı sorgulamayacak. Evet, insanları tarafından artık sorgulanmamaktadır. Ve maddenin atomlardan oluştuğu ya da dünyanın güneş etrafında döndüğü bir olgudur. Yani ne? Bilimsel olarak nedir bu? Yasadır yani. Bunun istisnası var mı? Dünya bir gün dönüyor kendi etrafında, bir gün güneşin dünya etrafında. Böyle bir şey olamaz. Tamam. Şimdi bakın, eğer bilim diye bir şey varsa, akıl varsa,